Hı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Merge Monster Blue Monster bölüm on ikiyi çekiyorum. Burada uzatmadan başlayalım ama ilk önce abone olun, like atın, bildirimleri de açın ki video yaptığımda size bildirim gelsin. Yorum da yapın arkadaşlar. elli abone olmamıza çok az kaldı biliyorsunuz. Neyse. İlk önce niye bu bölüm farklı diyebilirsiniz. Ben burayı geçtim. Yani siz sıkılmayın diye yaptım böyle bir şey. Çünkü her gün ım, tırtılla uğraşamayız. Bunzo sayesinde yendik. Şu, şu Bunzo'yu göstereyim. Gösteremiyorum. Teşekkürler Bunzo. Ay. Neyse arkadaşlar, biz konumuza dönelim. Şimdi yapmaya başlayacağım. Üç kafalı Huggy Wuggy var karşımızda. Biz yapalım hemen. Şimdi biz de bir sürü olduğu için hiç sıkıntı yok diyecektim ama hemen para da bitti. Bir şey olmaz ya. Merhaba Bluecuk. Ya. Arkanı, aranızda arkadaşlar aranızda diyebilir diyenler vardır. Şimdi ben söyleyeyim size niye bu kamerayı elinde tutuyorsun diyenler vardır. Ben böyle seviyorum arkadaşlar. Böyle tutunca hoşuma gidiyor yani. Maalesef yenileceğiz yani. Öldüremedik arkadaşlar. Reklam çıkıyor. Nasıl bildim?
Busenaz, B T C Türk'le Bitcoin alıp satmak ne kadar kolay.
İşte bu kadar kolay.
Siz de B T C Türk uygulamasını indirip üye olun.
Aa!
Kolayca Bitcoin alıp satmaya başlayın.
Türk'te al sat.
Tamam, on kendine geldi sanırım. Bu ses ne arkadaşlar? Bilenler var mı? Evet, bir sürü paramız var. Ah, tamam. Yine kisimisi para verecek ama almayacağım kisimisi, ne yapayım yani? Bir gönlümden para veriyor arkadaşlar ya. Kisimisi bile bize yardım ediyor. Karakter geliyor. Wow, Kili Willy. Tamam, gel bakalım geç. Ama maalesef Kili Willy'cim yani daha üretemiyorum. Hemen de öldü. Evet arkadaşlar, maalesef öldüm. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Üç tane aldım. Maalesef hiçbir şey yetmedi. Sadece bir tane blue yapabildim. De biliyorsunuz işte bebek gibi. Bir saniye arkadaşlar. Anne, telefon çalıyor. Şey, bilmiyorum anne, bak videodayım. Arkadaşlar özür dilerim. Ee, <laughs> annemin telefon çaldı. Bir sürü.
Evet arkadaşlar, yine reklam çıktı. Meşhur reklamlar ya. <laughs> Evet. Bir tane Huggy Wuggy aldım. Ay. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dediğim gibi abone olun, like atın, bildirimleri de açın ki video yaptığımda size bildirim gelsin. Yorum da yapın arkadaşlar. elli abone olmamıza gerçekten çok ama çok az kaldı. Hepinizi çok seviyorum. Bye. Bye bye.